Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine kısa ve gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi de belirtmek isterim. Lütfen kanalıma abone olun, kanalımız büyüsün ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Nazike. elli yedi yaşıma az kaldı. Baktım herkes yaşanmışlığını anlatıyor, ben de anlatayım dedim. O zamanlar genç, güzel bir kızdım. Övünmek gibi olmasın, uzun, gür saçlı, beyaz tenli, mavi gözlü bir kızdım. Takdir edersiniz ki çok göz vardı üstümde ama bazı kızlar ve analar sevmezdi beni. Çoğu büyü yapardı bana. Yengemler de çok büyü yapmıştı. Hep halsizdim tabii. Gecenin yarısı birileri beni kaldırırdı ama kimse olmazdı etrafta. Bazen evde gölgeler görürdüm. Pencereler kapalıydı, rüzgar eserdi evin içinde. En son gına geldi. Biz de hocaya gittik. Güzel hatırlıyorum o sahneleri. Metruk bir yerde. Güven vermese de atana lafının üstüne laf mı söylenebilirdi? Hayır tabii ki. Söyleyemezdin. Ben de söylemedim. Hoca bana geç kızım uzan. Anama da bizi yalnız bırak. Kimse olmamalı burada dedi. Saf anam kapının önüne çıktı. Hoca muayene eder gibi ellerini üstümde gezdirmeye başladı. Ya Rabbim ne yapıyor bu adam dedim kendi kendime. Dayanamadım. Ne yapıyorsun bey amca dedim. Kızım ben mahrem sayılırım. Çok kötü daraşmışlar sana. Bırak da pak yapayım seni dedi. Utangaç bir kızdım. Bir şey söyleyemedim. İki kez gittik, üç kez gittik. Hoca da her defasında ellerini o tarafımda bu tarafımda gezdiriyordu. Fakat özel yerlerim de dahil. Affedersiniz, inletmek istiyordu bildiğiniz. Sonunda bıktım tabii. Rahatsız oluyordum ya. Anama da babama da dedim ki düzeldim ben dedim. Artık gerek yok dedim. Bir daha da gitmedik. O zamanlar halen görüyordum tabii ki. Korkuyordum da. Ama hocadan daha çok korkuyordum. Ninem sağ olsun dua okurdu bana. Öğrenmiştim ben de. Okurdum hep. Okuya okuya kurtuldum o illetten. Ben de bu şekil sınandım işte. Çare nedir? on yedi yaşımda da everdiler beni. Çocuklarımız oldu. Büyüttük. Onları da everdik. Ellerinizden, gözlerinizden öperler. Hayatımız geçti gitti nihayetinde. Allah herkesi büyülerden, varlıklardan, bu illetlerden korusun inşallah. Çok geçmiş olsun. Hoca bile böyle şeyleri yapıyorsa başkaları neler yapar? Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de bana anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün ve kanalı kapatmak zorunda kalmayalım. Sizleri sevdiğimi unutmayın canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.